Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hakan Arabacı. Bugün Didim Yeşilkent'teyiz. Arkadaşlar Yeşilkent neresi? Didim Altınkum Mahallesi'ne bağlı olan bir yerdeyiz şu anda. Yeşilkent neresi diye soracak olursanız, nasıl bir yer diye soracak olursanız gerçekten Didim'de tavsiye edeceğim ilk yerlerden bir tanesi. Villa konusunda, yerleşim konusunda, denize yakın bir villa, denize yakın bir daire. Zaten burada çok fazla daireler yok. Genelde e, villalar var. Ama denize yakın, e, kaliteli, lüks bir yerde yaşamak istiyorum diyorsanız kesinlikle zaten Yeşilkent birinci tercihiniz olmak zorunda arkadaşlar. Ya da Çamlık Mahallesi'ni tercih edebilirsiniz. Biz şimdi şu anda Yeşilkent'teyiz. Denize sıfır olan bir sitenin içerisindeyiz arkadaşlar. Sahile, denize buradan yürüme mesafesiyle yaklaşık dört yüz beş yüz metre mesafemiz bulunuyor arkadaşlar. Ön tarafımızda bir ana caddemiz var. Oradan dolmuş güzergahları zaten yedi yirmi dört geçmekte. Toplamda üç yüz metrekare arsa içerisine kurulmuş olan tam müstakil bir villa tanıtmaya geldik sizlere. Genelde Yeşilkent'te arkadaşlar site içerilerinde genelde küçük küçük evler, bitişik nizam evler olur. Ama biz sizlere bugün burada üç yüz metreden oluşan, arsası üç yüz metreye sahip tam müstakil, havuzlu harika bir villa gezdireceğiz arkadaşlar. dört artı bir bir villa burası. Full eşyalı, eşyalarıyla birlikte satılık. Sizi hiç uğraştırmayacak. Direkt özel eşyalarınızı alıp gelip yerleşeceksiniz. Satış fiyatımızı da söyleyelim. beş yüz otuz bin euro isteniyor arkadaşlar burada. T L olarak hesaplanmıyor. E, T L olarak fiyat verilmiyor. Kura bağlı, kura bağlı olarak fiyat belirleniyor. beş yüz otuz bin euro burada satış rakamımız var. Güncel kura göre hesaplanabilir. Evet, şimdi artık evimizi tanımaya başlayalım. Arkadaşlar ben şu taraftan başlamak istiyorum. Burası bizim ana girişimiz. Yaya girişimiz burada. E, araç otopark girişimiz de diğer tarafta. İki tarafta da yol var zaten. Şimdi şöyle bir baktığım zaman arkadaşlar burası bizim villamızın ön cephesi. Yani ön tarafa bakan yer. Burası nedir? Batı cephesidir arkadaşlar. O tarafa bakıyoruz. Orada da bir yol var. Orada da e, araçla girişimiz var. Yine yaya girişimiz de bulunuyor orada aynı zamanda. İkisi de mevcut. Orası da bizim doğu cephesine bakan tarafımız. Seni şu tarafa doğru almak istiyorum. Baran, şuradaki bir görüntüyü gösterelim. Burada e, güzel bir güneş kırıcı e, görseli yapılmış arkadaşlar. Yerlerimiz full seramik olarak e, inşa edilmiş. Burada bir bahçe mobilya takımımız bulunuyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi iki tane tekli, bir tane de orada karşı tarafta üçlü, bir de burada ikili salıncağımız bulunuyor. İki tane şenzok atmışlar oraya. İstenirse dört tane de atılabilir. Şu anda yani e, sakin kalsın diye iki tane bırakmışlar. Bakın burada çok güzel e, bir, iki, üç, dört tane çam ağacımız var.
Bu çam ağaçları arkadaşlar gerçekten yılları çok eski olan bir çam ağacıdır. Ben e, zaten şurada ileride oturuyoruz normalde biz. E, yirmi seneden beri burada yaşıyoruz. Yani bu mahalleyi çok iyi biliyorum. Bu semti çok iyi biliyorum. Ben kendim bildim bileli bu ağaçlar burada hep var. Onu söyleyeyim sizlere. Ki büyük ihtimalle eskisi de vardır. Daha da geçmişi bulunuyordur kesin. Arkadaşlar boydan boya ince uzunlamasına giden bir havuzumuz var burada. Aynı zamanda buraya da yine bir böyle oturma alanı yapılmış. Yine bir güneş kırıcılar sağlanmış. Burada mutfak alanımız var. İçeri girdiğimizde zaten göstereceğim size orayı. Mutfaktan o alana çıkış yapabileceğiniz bir yer bırakmışlar. İşte burası da bizim villamızın arka cephesi. Arka diyorum ama gerçekten dilim arka demeye varmıyor. Çünkü zaten önümüzde yol var arkadaşlar. Yani burası da bir ön cephe gibi sayılabilir. Hatta sayılır diyebilirim. Otopark alanımız çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Neden hoşuma gitti? Hemen gösterelim. Bakın arkadaşlar şu anda villamızın seviyesi bu. Bu seviyedeyiz. Aşağıda iki, dört, beş, beş basamaklık yer var arkadaşlar. beş basamaklık yer var. Aşağıda aracımız alt kısımda kalıyor. Yani bu da nedir? Mesela yurt dışında veyahut da şehir dışında yaşayan bir vatandaşımız var. Kapalı otopark istiyor. Kapalı garaj istiyor mesela. Arabasını bırakıp gitmek istiyor. Orayı kapalı hale getirmek çok e, cüzi bir miktarda tutacaktır. Yani normal bir kapalı garaj yapmanın neredeyse üçte bir fiyatını harcayarak orada kapalı garaj e, bir inşa edebilirsiniz arkadaşlar. Direkt salona geçelim mi bence? Eşyalar zaten çok güzel duruyor. Ee, bir ev eşyalı olduğu zaman gerçekten neyin, nereye, nasıl sığacağını çok iyi oluşturabiliyorsunuz kafanızda arkadaşlar. Burada da görmüş olduğunuz gibi altı kişilik bir yemek masası takımı atılmış buraya. Halbuki orada dışarıda da yiyebileceğimiz bir alan var yemeğimizi ama tabii ki de kışları da düşünmek gerekiyor. Kışın da burada içeride yine yemek yiyebileceğiniz bir alan bırakmışlar arkadaşlar sizlere. İşte şurayı açıyoruz. Şurayı açtığımız gibi arkadaşlar mükemmel bir hava esintisi var. Harika bir rüzgar var. Burası da komple açıldığı takdirde bayağı da bir geniş duruyor içerisi. Görmüş olduğunuz gibi iki tane tekli berjer atılmış arkadaşlar. Bir tane de orada büyük koltuk takımı atılmış. Orta sehpamız var. Karşı tarafa güzel bir T V ünitesi tasarlanmış. Aynı zamanda Philips markanın e, güzel bir televizyonu var. İçeride kokular var şu anda. Gerçekten içerisi mükemmel kokuyor. Yani burayı şu anda benimle beraber geziyor olsanız gerçekten beğenmeme şansınız yok. Onu söyleyebilirim. Asma tavanlar çok hoşuma gitti. E, yapılan modeller güzel bir mimari çalışması var burada. O belli yani belli ediyor kendini. Çünkü bizim standart olmamızın, alışkanlığımızın dışına çıktığımız bir olay var. Avize modeli bile farklı bir model arkadaşlar. İlk defa görüyorum. Her odada klima bulunuyor. Klimalarımızın markaları Siemens markadır. Inverter klimalar.
Her odada, her salonda, mutfakta, yani mutfağı bile bırakmışlar arkadaşlar gerçekten. Yani tam takır şu anda harika bir şekilde döşenmiş. Sizlere ne bir masraf kalmış, ne bir eşya masrafı kalmış, hiçbir şey bırakmamışlar. Ee, Siemens markanın, beyaz eşyaların hepsi Siemens bu arada. Siemens markanın güzel bir e, buzdolabı var arkadaşlar bizleri karşılayan. Burada fırın ve mikrodalga yerimiz hazır. Ee, aynı zamanda, aa bu çok güzelmiş bak. Aynı zamanda şurada bir bulaşık makinesi var. Bulaşık makinesinin fark ettin mi dış cephesini? Bak burada dolaplarla aynı yapmışlar. Yani gerçekten sanki burada bir şey yokmuş gibi duruyor. Orayı bence çekmeni istiyorum. Çünkü bu ince bir detay. Gerçekten çok hoşuma gitti. Tebrik ediyorum şu anda. Ee, güzel granit bir mermerimiz var arkadaşlar tezgahımızın üstünde. Antrasit gri'nin koyu rengi tercih edilmiş. Aynı tonda da tezgah arasını devam etmişler. Aslında benim hoşuma giden e, mutfak stili bu. Yani karışık yapmaya gerek yok. Tek tip devam ettiğiniz takdirde zaten bir malzeme kaliteli ise kendini gösteriyor. Yani kendini belli ediyor. Orada bir tane de ankastre setimiz bulunuyordu arkadaşlar. İşte sizlere az önce söylemek istediğim yer burası. Bakın burada ayrı bir mutfağımız var. Mutfaktan da buraya çıkış sağlayabiliyoruz. Burada da kocaman altı kişilik arkadaşlar bir yemek e, takımı masası bulunuyor. Alt katta banyomuz yok. E, standart merdiven altı gelecek bir e, lavabomuz bulunuyor arkadaşlar. Ve hızla yukarıya doğru çıkış sağlayalım. Yukarıya doğru çıkarken en önemli şey merdivenlerin yüksekliği, dikliği. Onlara baktığım zaman çok geniş bir merdiven var. Bakın şöyle göstereyim. Gerçekten acayip geniş bir merdiven yapmışlar. Aynı zamanda bizleri de hiç yormayan bir merdiven yapmışlar. En güzeli de bu zaten. Ee, şu şekilde aşağıya doğru sarkan, uzayan bir e, ampul modeli görüyoruz arkadaşlar. Değişik bir avize stili. iki, dört, altı, yedi tane böyle iple aşağıya doğru sarkmış e, bir avize yerleştirmişler. Orada çok şık, çok güzel bir avize var. E, özür diliyorum, e, ayna var. Etrafı antrasit gri, parlak olarak tercih etmişler. Şimdi buraya kadar geldik. Buraya kadar gelene kadar bence direkt arkadan başlayalım. Direkt geriye geriye gidebilirsin. En son buraya bakalım. Şimdi buraya kadar gelene kadar arkadaşlar e, full seramik zemindi. Zeminimiz komple. Odaların içine giriyoruz. Odaların içine girdiğimiz zaman da açık renk tercih edilmiş bir laminat parke uygulamasını görüyoruz. Süpürgeliklerimiz aynı şekilde e, beyaz olarak devam etmiş. Çift kişilik yatak atılmış. Orada küçük bir dolap bırakılmış. Farklı bir avize modeli kullanılmış. Yine alışkın değiliz. Siemens markanın kliması var. Aynı zamanda da güzel bir asma tavan modelimiz var arkadaşlar. Şimdi yan taraftaki odaya doğru geçiş sağlayalım hemen. Burada da çocuk odası olarak kullanılabilecek bir alan var arkadaşlar.
Bu alana da iki tane tek kişilik yatak atılmış. Burada görmüş olduğunuz gibi stor perdelerimiz var. Bir adet balkonumuz var bu katta. Bu balkona iki odadan da çıkış sağlayabiliyoruz. İki tane tekli yatağın arasına bir tane komodin bırakılmış. Aynı e, dolaptan da bir adet buraya bırakılmış ve aynı zamanda burada da güzel bir alan bizleri karşılıyor. Televizyon için yerlerimiz bütün odalarımızda hazır olduğunu söyleyebilirim. Ve burada da dediğim gibi iki odadan da hem yan taraftaki hem de bu taraftaki odadan da ikisinden de dışarıya çıkış sağlayabiliyoruz ve çok güzel, çok geniş bir balkon alanımız var arkadaşlar. Kesinlikle buraya yani e, altı kişinin, sekiz kişinin rahatlıkla oturabileceği bir alan diyebilirim. Çam ağaçları çok güzel, harika bir gölge yaratmış arkadaşlar burada. Çünkü bu gölgenin olma sebebi nedir? Burada rahatlıkla oturabiliyoruz şu anda. Şu an mesela batı cephesinde olmamıza rağmen şu an buraya güneş gelmesi gerekirken bu ağaçlar sayesinde burada gölgede kalabiliyoruz ve görüntü olarak da arkadaşlar sonuçta yeşillik var. Yeşillik her zaman insana huzur verir, oksijen verir. O yüzden bence çok e, şanslı olacağını düşünüyorum buraya alan kişinin. Çünkü aynı arsanın içerisinde beş tane bu şekilde yaşı büyük çam ağacı denk getirmek biraz zor. Evet, son olarak da bu katımızda arkadaşlar bir ortak kullanım banyo lavabo alanımız e, bulunuyor. Aynı zamanda ebeveyn banyomuz da var ama burası ortak olarak kullanılmış. Görmüş olduğunuz gibi delikli e, asma tavanlarımız var arkadaşlar. Bunlar normal tavanlardan daha fazla maliyeti var. Bunların yapılma sebebi de şu. E, onu da söyleyeyim sizlere hemen. E, şimdi mesela banyo yapıyoruz, kapı kapalı kalıyor, e, içeride çok fazla buhar birikiyor. O buhar yukarı çıktığı zaman zamanla sarılıklar yaratabiliyor e, şey alanlarında, duvar alanlarında. O delikli e, asma tavanlarımız da o buharı emiyor, içerisine alıyor, duvarla temas etmesini önlüyor. Öyle bir sorunu ortadan kaldırıyor. E tabii ki de bunların hepsi de maliyet olarak yansıyor. Çift kişilik yatak var. Ana E, yatak odası burası arkadaşlar. Ana yatak odamız burası. Görmüş olduğunuz gibi dört adet e, kapağımız bulunuyor. Çok güzel bir gardırop bırakmışlar. Çift kişilik yatak, e, iki tane. Yatağımızın başına komodin, burada makyaj dolabı seti ve burada da ebeveyn banyomuz var. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Ebeveyn banyosu, ortak kullanım banyo lavaboyu arkadaşlar şu anda ikiye beşe katlıyor. Çok güzel yapılmış. Orada herhalde alan olmadığı için maalesef böyle büyük bir alan yapılamamış ama gerçekten çok güzel. Mesela her zaman söylediğimiz olay şu, e, içinde termosifonu hazır. Alt tarafta da yine Siemens markanın e, çamaşır makinesi hazır. Lake dolap e, zaten lake kapılarımız hepsi mevcut. Fayans modeline gerçekten bittim.
Çünkü farklı bir model, güzel bir model, değişik, tatlı duruyor. Ee, çok boğmamış. Mavi, beyaz ve ahşap rengini kullanmışlar. Çok da şık olmuş açıkçası. Beyaz ışık da burayı iyice aydınlatmış, ferah bir hale getirmiş arkadaşlar. Şuradan bakalım, E C A markalarında bataryaları bulunuyor. Zaten evimizde her şey birinci sınıf kalitede olduğunu da söyleyebilirim arkadaşlar sizlere. Son olarak da üçüncü katımıza çıkış yapıyoruz. Bu katta da bizleri arkadaşlar bir tane ortak kullanım banyo lavabomuz var. Ee, iki tane terasımız var. Bir tane de odamız var. Onlardan da bahsedeceğiz şimdi sizlere. Direkt merdivenden çıktığımız zaman karşı tarafa bakıyoruz. Tavan yüksekliğimiz gayet güzel, çatıda olmamıza rağmen burada sabitlenmiş bir e, yağmur sensörlü duş başlığımız var. Aynı zamanda içeriği e, parke görünümlü arkadaşlar. E, seramik olarak tasarlamışlar. Fayanslarımız komple duvarlara kadar çıkmış. Bakın burada bir artık kiler olarak mı kullanırsınız? Yoksa zamanla burayı kaldırır mısınız? Artık o sizin bileceğiniz iş. Şu anda burayı kiler olarak tercih etmişler. Açılmamış çünkü yasal olması gereken şey zaten bu. O yüzden yasallığı bozmamışlar. Aynı şekilde devam etmişler. Burada da kocaman bir çatı katımız var arkadaşlar. Dördüncü ve son odamızdı. Dev gibi bir gardırop bırakmışlar. Beyaz model. Bunların hepsi bir takım. Burada çift kişilik yatağımız bulunuyor. Ortada harika bir alanımız var. Bu çatı kalkacak. Ee, kalkıp burası teras haline getirilecek. Karşılıklı iki tane kiler alanı bırakmışlar. Burada çok güzel bir manzaramız var. Açık olsaydı keşke buradan e, ferah bir görüntü görürdünüz. Ama tabii ki de burası kalkacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Yeşilkent'teyiz. Denize sıfır olan sitenin içerisinde sıfır. Komple daha yeni bitmiş arkadaşlar. üç yüz metre arsa içerisine kurulmuş tam müstakil havuzlu dört artı bir ayrı mutfaktan oluşan şahane bir villa gezdik. beş yüz otuz bin euro satış rakamımız var. Bu rakam üzerinden tabii ki de pazarlığımız var. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.